sen miydin o? Yalnızlığın mıydı yoksa? Kör karanlıklarda açardık paslı gözlerimizi. Elimizde akşamdan kalma bir küfür. Salonlar, piyasalar, sanat sevicileri. Derdim günüm insan arasına çıkarmaktı seni. Yakanda bir amonyak çiçeği. Yalnızlığım benim. Sidikli kontesim. Ne kadar rezil olursak o kadar iyi. Kum kapı meyhanelerine dadandık. Önümüzde altın baş, altın zincir, fasulye plakisi, ardımızda görevliler, ekipler, hızır paşalar, sabahları açıklarda bulurlardı leşim. Öyle sıcaktı ki çöpçülerin elleri, çöpçülerin elleriyle okşardım seni. Yalnızlığım benim, süpürge saçlım, ne kadar kötü kokarsak o kadar iyi. Baktım gökte bir kırmızı bir uçak, bol çelik, bol yıldız, bol insan. Bir gece sevgi duvarını açtık. Düştüğüm yer öyle açık, öyle seçik ki başucunda bir sen varsın, bir de evren. Saymıyorum ölüp ölüp dirilttiklerimi, yalnızlığım benim çoğul türkülerim ne kadar yalansız yaşarsak o kadar iyi. Ne kadar yalansız yaşarsak o kadar iyi.